Bozkurt Yazılım'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere İnsTagger programında unfollow nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak Twitter hesabımıza giriş yapıyoruz. Daha sonra buradan kendi profilimize bağlanacağız. Bozkurt Yazılım yazıyorum. Sağ klik yapıyorum ve bağlan diyorum. Evet, şu anda kendi profilime bağlandım. Daha sonra yüz dört takip yapıyorum. Buna tıklıyorum ve yükle diyorum. Şu anda takip ettiğim kişileri otomatik olarak yüklemeye başladı. Diyorum, dur diyorum. Diyorum, elli kişi topladım. Sağ klik yapıp kaydet diyorum. Daha sonra bu tarafa geçip içe aktar diyorum. Toplanan username'leri aktarıyorum. Bunlar benim takip ettiğim kişiler. Daha sonra burada ayarlarımız mevcut. üç ile beş saniye arasında işlem yaptıracağım ve beş unfollow'da on saniye bekleteceğim. Bunları yaptıktan sonra unfollow yap diyorum ve işlem başlamış oluyor. Şu anda profillere teker teker bağlanıp takip isteğimizi geri çekecek. Evet, şu anda takibi bıraktı. Diğer kullanıcıya geçecek ve aynı şekilde onda da takip işlemini bırakacak. Evet, şu anda diğer kullanıcıya geçti. Evet, takip işlemini bırakacak. Evet, bu şekilde unfollow yapabilirsiniz.